Kartondan yapılmış A B C üçgeni D E boyunca katlanarak yukarıdaki şekil elde ediliyor. Ne vermiş bize? B D eşittir D M'ye. Buradaki B D, burayı da işaretleyebiliriz. D M neresi olmuş oluyor arkadaşlar bakarsak burası olmuş oluyor. Katladığımız zaman bunlar eşit ise onu sonra V'ye yazarız. Burayı da eşit vermiş. Burası A, o zaman burası iki A'dır. A N eşittir. A N burası E N'ye, o da eşittir E C'ye. O zaman buraya iki B'ye B diye aktarım yapabiliriz. E, o zaman burada şu şekilde bir yol izleyecek olursak ben buradan da bir ortadan böleyim arkadaşlar. Buranın alanı A olsun. Burası üç A, burası beş A olmuş olsun. Katladığımız zaman bu üç A burası olur arkadaşlar. A ise burası, burası beş A ise buralarda A'ya A paylaşmış olur. Şimdi bilgileri okuyalım. D B M. D B M'ye baktığımız zaman E N C eşittir diyor. Doğru mudur? Bu ifade doğrudur. Buradaki ortadaki alan diyor ki M A N'nin üç katıdır. Doğru mu? üç A'ya A, bu da doğru. A D E'ye baktığımız zaman A D E kaç? dört A. B D M'nin üç katı diyor. üç katı değil arkadaşlar. dört katıdır. Bu ifade yanlış olur. Cevabımız C olmuş olur.